Evet, bu gördüğünüz benim. Son 6 aydır uyku sorunları çekiyorum. Uyuyabilmek için doktoruma gittiğimde bana doğal yollarla uyumam gerektiğini söyledi. Ama acı çekiyorum.
Gerçek acı çeken insanları görmek için destek gruplarına gitmeni tavsiye ediyorum.
Ve böylece kendimi ölümcül hastalıklara sahip olan insanların destek gruplarında buldum. Onlarla sohbet etmek, ağlayarak rahatlamak bana iyi gelmişti. Uzun zaman sonra tekrar uyumayı başarabilmiştim. İş sebebiyle sürekli uçak seyahatlerinde bulunuyor ve orada vakit geçirmek için yanımda oturan insanlarla muhabbet ediyordum. Onunla da öyle tanıştım. O gün eve döndüğümde en son görmek isteyeceğim şeyle karşılaştım. Evet, evim havaya uçmuştu. Şu an sorsanız neden onu aradığımı ben de bilmiyorum. Belki de arayacak kimsem olmadığı içindir. Saatlerce sohbet ettik ve istersem onda kalabileceğimi söyledi.
Bana bir iyilik yapmanı istiyorum.
İşler burada garipleşmeye başlamıştı.
Bütün gücünle bana vurur musun?
Neden?
Daha önce hiç kavga etmedim. Nasıl hissettireceğini merak ediyorum.
O kadar çok ısrar etmişti ki en sonunda dayanamadım. Sonraki günlerde bu artık bir rutin haline gelmeye başlamıştı. Hafta içi işe gidip hafta sonları Tyler ile vakit geçiriyorduk. Bizi kavga ederken izleyen adamlar bize katılmayı teklif ettiler ve zamanla sayıları çoğaldı. Her hafta gittiğimiz mekanın bodrumu gizlice buluştuğumuz bir yere dönüşmüştü. Tyler her hafta birlikte belirlediğimiz kuralları insanlarla paylaşıyordu.
Dövüş kulübüne hoş geldiniz. Dövüş kulübünün ilk kuralı dövüş kulübünden kimseye söz etmemektir. Dövüş kulübünün ikinci kuralı dövüş kulübünden kimseye söz etmemektir. Üçüncü kural.
Tyler her hafta dövüş kulübündeki insanlara mühürlü zarflarla görevler vermeye başlamıştı. Bir gün eve döndüğümde neredeyse herkes bizdeydi ve televizyonda bir haber seyrediyorlardı.
Binada çıkan yangını kimin yaptığı hala bilinmemekte.
Siz ne yaptınız böyle?
Kaos Projesi'nin ilk kuralı soru sormamaktır efendim.
Neden bana Kaos projesinden bahsetmedin?
Dövüş kulübü artık Bodrum'dan taştı ve adı Kaos Projesi oldu.
O günden sonra Tyler ortadan kaybolmuştu. Kaos projesinde neler olacağını sadece o biliyordu. Onu aramaya başladım. Sanki gittiği mekanları önceden biliyor ve elimle koymuş gibi buluyordum. Ama ona bir türlü ulaşamıyordum.
Hoş geldiniz efendim.
Beni tanıyor musun?
Geçen perşembe buradaydınız efendim. Bana güvenlikle alakalı bir sorun olup olmadığını sormuştunuz.
Benim kim olduğumu sanıyorsun?
Siz Bay Durden'sınız.
Otele gittim. Yaşadığım şoku atlatamamıştım. Neden benim Tyler olduğumu zannediyordu ki? Tyler, neden beni sen zannediyorlar? Ne oluyor burada?
Nedenini bence gayet iyi biliyorsun.
Çünkü biz aynı kişiyiz.
Haluk. Hadi abicim kalk. Hadi herkes çıktı ya.
Selami.
Efendim.
Ben yaşlandık be.
Ya kafaya takacak başka bir şey mi bulamadın ya? Yaşlanmadık abicim, yaşlanmadık. Saçmalama ya. Hani seni bilmem ama ben hala filinta gibiyim yani, gencecik.
Ben cep telefonu istiyorum.
Oğlum, biz seninle bu konuyu defalarca konuştuk. Bu yaşta bir çocuğun cep telefonunun olması doğru değil. Sana söz, büyüyünce en güzel telefonu alacağız.
Taksi lazımdır abi. Bunlar ne Zeyno?
Hepsini ben almışım. Beğenmiş misin?
Hangi parayla almışsan?
Parayla almadım ki.
Nasıl yani, beleş mi verdiler?
He, beleş verdiler.
Nasıl beleş verirler Zeyno, nasıl olur?
Bu kredi kartını verdim onlara. Onlar da bana hepsini beleş verdiler.
Bu kredi kartını verdin, siyah beleşe verdiler ha?
He.
Sen bu kredi kartıyla alışveriş yapınca beleş mi zannediyorsun?
Nasıl yani? Beleş değil mi?
Tabii beleş değildir Zeyno. Sonradan bunun parasını bizden alıyorlar gerisin geriye. Mahvolduk Zeyno. Nasıl ödeyeceğiz bu kadar şeyi?
Kötü bir niyetim yok bu sefer.
Ağlama ağlama.
Dur be Seyit. Benim bir planım var. Aldığın eşyaları bana ver. İki katına satayım. Tırın tırın tırın.
Giderim kralın lili halili halili fincanlım. Gül yoldum orağın lili şanguk şerili güllük perili silfanlım.
Herkes kendine yakışanı yapar diye mutlu. Vallahi herkes kendine yakışanı yapsın.
Merhaba, ben Elif.
Özgür ben de. Sen beni arıyorsun.
Evet ve çok uzun bir yoldan geldim.
Senin gibi beni arayan kaç tane kız var, bundan haberdar mısın?
Rahatsızlık verdim, kusura bakmayın.
Özgür Bey sizi yukarıdan bekliyor. Toplantı başlıyor.
Şaka mı bu?
Devam ediyorum. Özgür okuduğu okulu bırakıp Adatepe'deki devlet okuluna transfer edilecektir. Mezun olana kadar kendisine ayda 1200 lira para yardımı yapılacak.
1200 lira benim verdiğim bahşiş. 1200 lirayı ben atıyorum.
Yeni okulunuza kaydınız yapıldı. Birkaç güne kadar yola çıkıyorsunuz. Dedenizin şartları bu.
Yani sen şimdi böyle kınalı kınalı mı gideceksin okula?
Cennete hazırlık.
Ne biçim konuşuyorsun? Tövbe de. Ne var yani parmak uçların azıcık karardıysa?
Gece yine aynı rüyayı gördüm biliyor musun Salih abla? Her yer karla kaplıydı böyle.
5 yıldır kar görmedik ki buralarda.
Dua et de yağsın artık kar. Ben gitmeden.
Bu kız beni sever, bu kız beni öldürür, bu kız bana güzel.
Neden ikide bir bayılıp duruyor?
Kalbi çok zayıfmış. Zaten küçüklüğünden beri ömrü hastanelerde geçti yavrumun. Böyle çocukken dizinde kötü huylu bir şey çıktı. İlaçlarını kullandık. İyileşti diye seviniyorduk. Meğer kalbini yiyip bitirmiş. Doktorlar çok fazla.
O daha 18 yaşında. Daha ona onu sevdiğimi bile söylemedim.
Gitmeni istemiyorum. Geri döneceğim. Ne zaman? 10 gün sonra. 10 gün kaç saat eder? 100. Söz mü? Söz.
Gitmeni istemiyorum.
Elif, geri geleceğim.
Ne zaman?
10 gün sonra.
10 gün kaç saat ediyor?
100.
Söz mü?
Söz.
Seni bekleyeceğim.
Keşke o kapıdan daha erken girebilseydim. Geç kaldım.
Sen bana sadece mutluluk getirdin. Uykum geldi. İzin ver. 2 dakika uyuyayım. Kısa bir şiir. Seni seviyorum.
2 dakika çok uzadı sevgilim.
Toprağından dönsün yüzüm. Ölünce sevemezsem seni.
Arkadaşlar, dün gece mahalleden tuhaf bir ihbar aldık. Gizli bir sevkiyat deniyor ama ne olduğu belli değil.
Koli taşıyan biri görülmüş. Gece vakti. Sessiz sedasız.
Abi kesin bir bit yeniği vardır. Kim geceleri koli taşır?
Panik yapmayalım. İçeriği belli olmayan ihbarlar genelde yanlış anlaşılma çıkar.
Yanlış anlaşılma deyince o sokakta gece açık olan tek yer Tolga amcanın bakkalı.
O zaman gidip bir selam verelim.
Hoş geldiniz çocuklar. Bugün yoğurt taze. Moral biraz bayat.
Tolga amca, dün gece depoya koli koymuşsun.
Evet ama vallahi kötü bir şey değil.
O zaman neden bu kadar tedirginsin?
Çünkü insanlar anlamıyor kızım. Hayali bile suç sanıyorlar.
Abi bu ne ya?
Mahalle gecesi yapacağım. Sahneye çıkacağım.
Bunu mu sakladın?
50 yaşından sonra hayalim var dedim diye güldüler evladım.
Bazen insanlar hayalleri görünce korkar. Mahalleli tekrar aramış. Bakkalda gizli bir organizasyon var diyorlar.
Abi adam sahne kuruyor, millet savaş çıktı sanıyor.
Mahalle klasiği.
Gidelim çocuklar. Bu sefer gerçekten ne olduğunu herkes görsün.
Baba, olay yerine çok yakınız. Hemen gidelim.
Ben Tolga, bakkalım ama içimde kalan çok şey var.
Tolga amca, herkes seni konuşuyor.
Çocuklar siz mi geldiniz? Ben suç işlemedim. Sadece kendim olmak istedim.
Devam et Tolga amca. Dinleyen var.
Giderim kralına lili halili halili fincanlım.
Tolga amca, bizi yanlış bir operasyona sürükledin ama doğru bir şey yaptın.
Vallahi abi ben hem güldüm hem düşündüm. İkisi bir arada nadir olur.
Ben hala diyorum, bu kadar kolik görünce insan bir tedirgin olur.
Usta sen koli görünce tedirgin oluyorsun. Ben kredi kartı ekstresi görünce oluyorum.
En azından benim tedirginliğim görevle ilgili.
Benimki de hayatla ilgili.
Abi siz ikiniz mahalle gecesine çıkın. Seyirci hazır.
İkiniz de susun. Tolga amcanın gecesini çalmayın.
Yok yok, sorun değil. Hüsnü Bey'i alırım. Mesut Bey kapıda güvenlik olur.
Ben mi? Niye?
Çünkü suratın zaten girişte caydırıcı.
Büyük operasyon bazen bir bakkalda biter.
Yarın indirim var. Kavga etmeyenlere %15.
Mutluluğu verin aratmayın. Gölgelerin